Yeni yıl deyince akıllara yılbaşı sofraları geliyor. Bakalım Bursa halkı yılbaşı sofralarına neler ekleyebilmiş?
Dana ciğeri ve dana, dana etini tercih ediyor, e, kuzu eti. E, tavuk zaten şu anda çok pahalı. İnsanlar alamıyor tavuk. E, belli zaten yumurtaların da fiyatlarının yükselmesinden sonra e, tavuğun e, şöyle söyleyeyim size, yemle fiyatlarının artması tavuğun fiyatını çok tavan yaptı. İnsanlar tavuk yemektense köftenin paket bir paket köfteyi daha tercih ediyor. E, sucuğu tercih ediyor. E, dana etini tercih ediyor. Yani zaten mantık olarak da tercih edilmesi olan odur. Yani şimdi tavuğun paketi otuz lira kırk lira tutuyor. Hani şu anda insanlar e, genelde kırmızı eti tercih ediyor. Kuzu etini tercih ediyor. Yani şu anda o.
Yeni yıl için hindi satışlarınız arttı mı?
E, tabii bu pandemi sürecinde zaten bizde çok büyük bir yoğunluk var. Yani e, iki kişi çalışıyorken şu anda dört kişi, e, bazen beş kişi çalışıyoruz. Yani yetişmiyor da öyle desek yeri yani. Ama e, tabii şu, e, pandemi yasaklarının ilk çıkma e, gününden bugüne düşünürsek bu ikinci yasaklar insanların cebi şu anda boş. Yani doğrusunu konuşmak gerekirse insanların cebi şu anda boş olduğu için alım gücü çok düşük. Önceden iki kilo üç kilo alan insanlar şu anda e, bir kilo, yarım kilo, üç yüz grama düştü insanlar. üç yüz gramda bir yemek ne kadar tat verebilir? Yani sadece kokusu gelsin. Önceki tabii şu anda bir dana kıymanın kilosu, kaliteli bir etin kilosu şu anda altmış lira, altmış beş lira arası değişiyor. Ama insanlar şu anda e, kaliteyi aramaktan ziyade biraz daha düşük kaliteye yöneldi. E, tabii ne yediklerini bilmiyorlar ama e, ne yediklerini bilseler aslında daha iyi olur. Yani kırk liralık bir kıymayla altmış liralık kıyma arasında bir fark var. E tabii insanların alım gücü düşük olduğu için e, mecbur biraz kaliteyi düşürüyor. E, şu anda e, alım gücü yüksek olan insanlar e, daha böyle altmış altmış beş liralık kaliteli bir eti tercih ediyor. E, valla durumu olmayan insanlar da işte dediğim gibi market olur. Bu tarz e, kırk liralık kıyma satan yerler falan var. Bu kasaplar da var. On, onları tercih ediyorlar yani.
Yani cumartesi pazar saat beşe kadar yasak olmasına rağmen ee, baktığımız zaman insanların hala dışarıda olduğunu, yani sanki saat beşe kadar yasak yok, beşe kadar insanların serbest olduğu gibi bir davranış var. E bu davranışı sergilerken yasak yok, sıkıntı yok, hiçbir şey yok, ceza yok, e, uygulanan hiçbir şey yok. E, baktığımız zaman bu sefer ne oluyor? E, insanlar sokağa çıkıyor ama pandemi olarak tehlikeye atıyorlar, sıkıntıya sokuyorlar kendilerini. E, buna rağmen bakıyorsun hastalık de, tabii ki düşmez yani. İlk başlarda Nisan ayında, Mayıs ayında bunun çıktığında bir ay ülkemiz olarak komple bu yasağı uygulamış olsaydık, e, verdiğin şu ana kadar dağıtmış olduğum paraları her haneye bin lira başında vermiş olsaydı, e, böyle bir sıkıntı belki de yaşamayacaktık. Yani baktığımız zaman bu sıkıntıyı yaşamayacaktık belki. Yani şimdi bakıyoruz saat dokuza kadar yasak yok. E, dokuzdan sonra yasak var. İnsanları yani dokuzdan sonra niye etkiliyorsun yani? Ben anlamadığımız şey o. Yani insanlar zaten dokuzdan sonra kendi evine gidiyor. Yoruluyor zaten, evinden çıkmaya hali kalmıyor. Yani baktığımız zaman yasak olarak bence çok yanlış uyguluyoruz ülke olarak.
E, adım Çağdaş, e, otuz yaşındayım. E, on bir senedir bu dükkandayız. E, İşletmemiz ilk zamanlarda aslında iyi iş yaparken son zamanlarda üzerimizde olan baskılardan dolayı biraz düştü. İş gücü de düştü. Ki aynı zamanda müşterilerin alım gücü de düştü. Ekonomik şartlardan dolayı. Ee, biz de ayakta durmaya çalışıyoruz bu yasaklardan dolayı özellikle. Ee, onun dışında.
Yeni yıl yaklaşıyor. Alkol satışlarınız geçen yıllara oranla nasıl?
Şimdi şöyle, e, bizim zaten kanun olarak Ö T V zammı var. altı ayda bir yapılan. Her zamda bu bizim fiyatlarımız her zaman arttığı için nereden baksam yani yılda yüzde yirmi üzerinde bir zam geliyor sürekli. Hatta otuzları falan buluyor. Sigarada da alkol de aynı şekilde. E, bu her artışta zamda bizim satışlarımızı düşürüyor ister istemez. E, pandemi sürecinde de insanların işsiz kalması, evde oturması e, bizi etkiledi açıkçası. Yani şöyle etkiledi. Zaten on yasağımız vardı. E, buna uymaya çalışıyoruz. Aynı zamanda şimdi saatler sekize çekildiği için e, akşam satış yapmamaya başladık. Gündüz de zaten fazla alkol ve de sigara tüketimimiz fazla olmuyor. Biraz iş düşüşü oldu açıkçası.
Hafta sonu kısıtlamaları ile birlikte de al- alkol satışı yapamıyorsunuz.
Tabii evet, yani hafta sonları kapalıyız. E şimdi bir süre önce büyük marketlerde alkol satışı hafta sonu serbestken e, biz tekel bayiciler grubu olarak da bunda bir ses çıkardık ve onların da yasaklamasını sağladık açıkçası. Çünkü küçük marketleri korumuyorlar. Küçük esnafları fazla korumuyorlar açıkçası. E, bundan yana şikayetçimiz olduk, yani valide falan dilekçelerimiz oldu. E, biz de dinlediler açıkçası, bir yönelimler oldu ve büyük marketler de kapattı bu konuda. E, onun dışında yani tutunmaya çalışıyoruz, kampanyalar yapmaya çalışıyoruz, müşterileri çekmeye çalışıyoruz bir yandan da. Yılbaşı geliyor ama daha şu anda mesela bir hareketlilik fazla yok. Artık çünkü insanların alım gücü de çok düştü. Gerçekten hani geçen seneye oranla ya da birkaç sene önceye oranla gerçekten çok fark var yani insanların alım gücüyle alakalı.
Ee, adım Beytullah Bozkurt. beş senedir çiğ köftecilik yapıyoruz. Ee, bu sene biraz daha böyle artış bekliyoruz. Hani herkes evde olduğu için e, bu sene biraz daha artış bekliyoruz. Ee, bu sene çiğ köfte zaten pek bir zam olmadı. Yani iyi, herkes alabiliyor. Ee, güzel yani, sorun yok. Bu sene inşallah önümüzdeki sene güzel bir hayırlı vesile olur yani insanlar için. Bu hastalık falan biter. Herkes e, rahata kavuşur.
İnsanlar yılbaşı alışverişlerine başladılar. Sizde durumlar nasıl?
Valla biraz daha hareket başladı şimdi yılbaşına üç gün kala. E şimdi emekliler de maaş almaya başladığı zaman biraz daha hareket oldu çarşıda. E çerezlerimiz yirmi beş liradan başlıyor. otuz, kırk, elli, doksana kadar çerez var. Herkes bütçesine göre çerez almaya çalışıyor. Cevizlerimiz kestane zamanında başladı şimdi. Evde kebap yapmak için falan. Kimi haşlama yapıyor, kimi kebap yapıyor. İşte müşterilerimizi bekliyoruz böyle. Herkes bütçesine göre alıyor yani.
Vatandaşın bütçesi neye yetiyor en çok?
Şimdi en çok ne yetiyor? Dediğim gibi şimdi herkesin maaşı bir olmadığı için şimdi yirmi beş liralık çerezimiz var mesela şunlar. yirmi beş liradan doksana kadar çerezimiz var. Bütçesi iyi olanlar bunlardan ver bana diyor. Fındık, badem, kaju, Antep. Az bütçeli olanlar çekirdekli leblebi alıyor.
Bütçeye göre değişiyor.
Geçmiş yıllara oranla yeni yıl alışverişinde azalma fark ettiniz mi?
Yok, yine aynı. Şimdi insanlar daha çok yemeye başladı. Eve tıkanıyorlar ya. Zaman geçmesi için çerez alıyor, gazete okuyor falan. Kestane pişiriyor. Daha fazla hareket oluyor. Şimdi cumartesi pazar tatil oluyor. Şimdi üç gün var gene. Cuma, cumartesi, pazar. Yine tatil olacak yılbaşı şeyiyle. Gene insanlar çereze yükleniyor işte. Hurmalarımız var, kayısı var. Hep bunlar pandemilik yani. İnsanlar alıyor. Emekliler de maaş aldı şimdi. Ne yapıyor? Emekli maaşını aldıktan sonra çoluğuna çocuğuna veriyor. Kızına veriyor, damadına veriyor. Onlar da geliyorlar, çarşıda harcıyorlar yani. Tabii asgari ücret de açıklanmış. iki bin sekiz yüz yirmi beş mi olmuş? Allah bereket versin. Ne yapacaksın abla? Allah sağlık versin. Hiç kimsenin işi bozulmasın. Geçim sıkıntısı çok zor çünkü.
E, geçen senelere nazaran biraz daha iyi. E, biz Perşembe günü, Çarşamba günü bekliyoruz. Çarşamba ile Perşembe günlerinde insanların daha yoğun bir talep göstereceğini düşünüyoruz. E, onun için hazırlıklarımızı tam bir şekilde hazırlamaya başladık. Yani hazırlıklarımız bugünden itibaren başladı. E, umarız güzel bir yıl olur. E, hayırlı bereketli olur. Önce sağlık, şu dünyada nispette olan e, Covid e, inşallah gider. E, bütün dünya üzerine, Türkiye'nin üzerine. E, bakalım hayırlısıyla inşallah güzel bir yıla giriş yaparız.